Birinci soruda kitaplarımızın genişliklerine x dersek arkadaşlar, solda 7 tane var. Sağda 6 tane var. O zaman üstteki rafta ne yaptı? 13 tane x artı 5 santim genişlik oluştu. Alttakine bakarsak burada 4 tane var. Sağda da 4 tane var. Alttaki 8x artı 15 santim genişliğinde oldu. Bunlar birbirine eşittir. Aynı raf çünkü. O zaman eşitlersek bunları birbirine 13x artı 5 eşittir 8x artı 15. X'i bu tarafa atarsam 5x, 5'i de öbür tarafa atarsam 10. Bir kitabımızın genişliği ne oldu? 2 santimmiş. O zaman rafımızın genişliği ne yapar? Bir tanesini de yerine yazarsak 13 çarpı 2 artı 5. Yani 26 5 daha 30, 31 santimmiş genişlik. Yükseklik de 22 santimmiş arkadaşlar. 22 ile 31'i çarparsak rafımızın kapladığı alanı buluruz. Çarpalım 22 ile 31'i. 22 çarpı 31 2 2 6 6 2 8 6. Yani ne bulundu? 682 santimetre kare bulduk. Bunu desimetre kareye çevireceğiz arkadaşlar. Alan ölçüleri yüzer yüzer küçülüp büyür. O zaman 100'e bölersem 6,82 desimetre kare bulurum Bursa. İkinci soruda dondurma külahlarıyla kule oluşturulmuş. Birinci kulede iki dondurma arasına x dersek, dondurmamızın boyunu da y dersek kulemiz ne yapar? 2x artı y yapar. İkincisi x, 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 y'den 3x artı y yapar. Üçüncüsü bakın kaç tane var? X, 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 X. Ne yaptı? 3, 6, 8x artı y yaptı. Soldaki iki tanesinin toplamı sağdakini veriyormuş. Toplayalım bunları. 2x artı y artı 3x artı y eşittir 8x artı y. 5x artı 2y eşittir 8x artı y. Y'yi bu tarafa attım. X'i de öbür tarafa atarsam y'miz 3x bulunur. Şimdi ne diyor bizden?
8 ve 9 külahlı. 8'liği bulalım arkadaşlar. 8'likte ne olur? Bakın 3'te 2x artı y oluşuyor. 4'te 3x yani bir düşük. O zaman 8'de ne yapar? 7x artı y yüksekliği oluşur. 9'da ne oluşur? 8x artı y oluşur. Bunları toplarsak 7x artı y artı 8x artı y bulunur. Şuradaki y'nin yerine 3x yazarsam arkadaşlar şu kısım ne yaptı? 10, 18x artı y. Bu ne demektir? 19 külahlı demektir arkadaşlar. D şıkkı. Üçüncü soruda üstteki denklemde eksi 1'i öbür tarafa atıyorum. Buradan 5 üzeri x ne gelir? A artı 1 bölü 2 artı 1 gelir. Alttaki denklemde de 5 üzeri x öbür tarafa atıp b eksi 1 bölü 3'ü bu tarafa atacağım. O zaman 5 üzeri x ne gelir arkadaşlar? 2 eksi b eksi 1 bölü 3 gelir. Şimdi bunları birbirine eşitleyelim. A artı 1 bölü 2 artı 1 eşittir 2 eksi b eksi 1 bölü 3 oldu. Payda işlemesi yaparsak burayı 3 ile, bunun paydasında 1 var, bunu 6 ile, bunun paydasında 1 var, 6 ile, bunu da 2 ile. Ne olur? 3a artı 3 artı 6 eşittir 12 eksi 2b eksi 2 bulunur. 3a artı 9 eşittir 12 eksi 2b artı 2'den 3a artı 9 eşittir 14 eksi 2b bulunur. 9 öbür tarafa atarsak arkadaşlar 3a eşittir 5 eksi 2b bulunur. Her iki tarafı da 3'e böldüğüm zaman bunlar gider. A'mız ne gelir arkadaşlar? 5 eksi 2b bölü 3 bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda Hatice Hanım hamur açıyor arkadaşlar. Hamurumuzun şu kısmına x, şu kısmına da y dersek ne olur boyları ilk durumda? 5 artı 2x olur. İkinci durumda da 10 artı 2y olur. Boylar da değişmeyeceğine göre y'yi bu tarafa atarsam 2x eksi 2y eşittir 5 denklemi bulunur. 5'i de öbür tarafa attım. Şimdi diyor ki hamurumuzun Alanı şekil 1'dekinin şekil 2'dekinin oranı %80'miş. Yani şu alan %80 ise bu alan %100'müş. Görünen kısmının. Bu alanları bulup oranlayalım o zaman. Şuralara A, A dersem soldakinin alanı ne yapar? 5 artı x çarpı A'dır bu alan. Bölü sağdakinin alanı 10 artı y çarpı A'dır. Bu oran 80 bölü 100 olacak arkadaşlar. 80 bölü 100 olacak. İşlemler yapalım. A'lar gitti. Sadeleştirirsek 4 bölü 5 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 kere 5 25 artı 5x eşittir 40 artı 4y. 4y'yi bu tarafa atarsam 5x eksi 4y eşittir 15 bulunur. Önceki denklemi de altına yazalım. 2x eksi 2y eşittir 5'miş. Şimdi bu iki denklemi çözersek alttaki denklemi eksi 2 ile genişleteceğim. O zaman ne yapar? Y'ler gider. Burada x kalır. Eşittir 15 eksi 2 kere 5 10. X'i 5 bulduk. X 5 ise uzun kenarımız nedir arkadaşlar? 5 artı 2 çarpı 5'ten 10, 15 bulunur cevabı. A şıkkı.